25 yıldır mutfakta ter döken biri olarak en çok ilgimi çeken şey her zaman un ve hamurun kimyası oldu. Hangi undan ne çıkar, hamur neden söner, neden kabarmaz, su oranı, protein dengesi, yoğurma süresi, işte bu soruların peşine düştüm. Yıllarca Ar-Ge yaptım, denedim, yanıldım, öğrendim ve en sonunda dünya çapında ustalık isteyen bir hamura odaklandım. Kruvasan. Kruvasan öyle bir ürün ki gerçekten bebek gibi ilgi istiyor. Derecesi şaşmayacak, katları net olacak, kullanılan yağın kalitesi bile sonucu tamamen değiştiriyor. İşte şimdi yılların emeğini bir eğitimde topladım. İster kadın girişimciler kendi fırınlarını açsın, ister şefler maaşlarını ikiye katlasın. Bu bilgi sadece bende kalmasın istedim. Ve şimdi tüm bu birikimi sizlerle paylaşmak için bu eğitimi hazırladım. Üstelik öyle canlı ders değil, ömür boyu izleyebileceğiniz detaylı ve profesyonel bir eğitim. Hayalini kuran herkes bu bilgiye ulaşabilsin diye de güzel bir kampanya yaptık. Sıfırdan başlayan biri olarak söylüyorum, kruvasan yapmak sizi değiştirecek. Haydi, şimdi sıra sizde. Web sitemizden tüm detaylara göz atabilirsiniz.